Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere kendi balkondaki bitkileri tanıtacağım. Şimdi tanıtıma geçiyorum. Arkadaşlar, ilk önce sizlere domateslerimi göstereceğim. Bu domates çeri domates arkadaşlar. Diğerleri henüz ürün vermedi arkadaşlar. Şimdi sıradakine geçiyorum. Sıradaki biber arkadaşlar. Cin biber. Bu biberler acıdır. Ama turuncu olunca bunlar da olgunlaşıyorlar. Ben de bunların turuncu ya da kırmızı olmasını bekliyorum. Şimdi sıradakine geçelim. Birincisi, bu benim iki tane kalonşom var. Bu birinci kalonşom arkadaşlar. Bu da ikinci kalonşom. Kalonşolar kışın da yaşar, yazın da. Güzel bakıldığı zamanlar kışın yaşar. Ama genelde kışın tüm yapraklarını dökerler. Şimdiki de beyaz sardunya arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da yaz bitkisidir. Yazın açar, kışın solar ama kışın iyi bakıldığı takdirde ise yaşar kışında. Sıradaki küpeli arkadaşlar. Küpeliler ise onlar ise kışın da yaşar, yazın da yaşar. Genellikle yazın çiçeğini açar. Kışın ise çiçeklerini koparır ve tohumlarını oluşturur yaza doğru. Bunlar da çok güzel bitkilerdir. Dokunduğunuzda biraz biraz bazen düşebilir. Bu yüzden bunun yapraklarına çok fazla dokunmamak lazım. Böyle çiçeklerine. Sıradaki aloe vera arkadaşlar. Aloe veralar çok su istemez arkadaşlar. Bunlara az su vermek gerekir. Çok su verdiğiniz takdirde ölebilir arkadaşlar. Bir kere bende de olmuştu. Ama buna bir süre su vermeyince tekrardan kendine gelmişti. Bu yüzden bir süre onlara fazla su vermeyin, atıyorum öyle olduysa. Ve bunlar da çok güzel bitkilerdir. Bazen bunları bazı insanlar koparırlar ve içindeki sıvı da krem gibidir. Bunların kremleri var. Bazı kişiler onun sıvısını yüzlerini sürerler ve yüzünü sürünce de oradaki şeyi mesela geçirir. Bunlar da tam bir krem gibilerdir.
Evet. Sıradaki minyatür ağaçlardan biri. Bonsailerde eski anıt gibi görünen ağaçlardandır. Küçükleri daha güzel olur. Büyüyünce de güzel olur ama küçükleri de sanki bunu sanki küçültmüşler gibi çok şirin oluyor. Yani bunlar genelde küçük alınan bitkilerdendir. Ve bunlar da yani az su ister. Büyüyünce çok su ister. Küçükken de az su ister. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Hoşça kalın.